Mesnevi, Yüce Peygamberimizin incilerle, hakikatlerle, sırlarla, bilgilerle dolu mana denizinin bir adası gibidir. Irmak suyunu tamamıyla içmenin imkanı yok. Yok ama susuzluğu giderecek kadar içmemenin de imkanı yok. Ey hakikati arayan kişi! Eğer sen mana denizine susamış isen, Mesnevi adasından o denize bir ark aç. Öyle bir ark aç ki, her an Mesnevi'yi ancak ve ancak bir mana denizi olarak göresin. Rüzgar ırmağın suyundan saman çöplerini temizleyince suyun tek renkliğini meydana çıkarır. Sen de terü taze mercan dallarını gör, can suyundan yetişmiş meyveleri seyret. Söz, harfi, sesi, nefesi bırakınca, hepsinden ayrılınca deniz kesilir. Söz söyleyen de, söz dinleyen de, sözler de, her üçü de sonunda can olur. Ekmek veren de, ekmek alan da, tertemiz ekmek de suretlerden, şekillerden toprak kesilir. Fakat onların manaları üç makamda ve mertebede hem birbirinden ayrı hem de devamlı olarak baki kalırlar, yok olmazlar. Suret toprak oldu. Fakat mana toprak olmadı. Her kim oldu derse ona de ki hayır, olmadı. Ruh aleminde bazen şekilden, suretten kaçarak, bazen de surete, şekle bürünerek her üçü de bekler dururlar. Yani mükevvenat, bütün varlıklar, insan, hayvan, bitki ve cansız sandığımız varlıklar, hepsi Hakk'ın kudretli elinde olup, her şey onun emriyle mana aleminden suret alemine ve suret aleminden mana alemine döner giderler.
Hak'tan şekle bürün diye emir gelir. Şekle bürünürler. Yine Hakk'ın emriyle şekillerden kurtulurlar, mücerret mana olurlar. Şu halde halk da onundur, emir de onundur. Ayetinin manasını anla. Halk surettir, şekildir. Can yani ruh da emirdir. Can emre binmiştir. Aslında binen de padişahın emrindedir, binilen de. Beden kapıda beklemekte, ruh da huzurdadır. Yani binen ruhtur, binilen de bedendir. Beden ilahi bir dergah olan bu dünyada, bu süfli alemde, can ise ruh aleminde, huzuru ilahidedir. Suyun testiye dolması istenince padişah can ordusuna binin emrini verir. Yani Allah'ın emrinde olan ruhların bulundukları o ulvi alemden bu süfli aleme, dünyaya gelmeleri istenince Cenab-ı Hak ruh ordusuna atlarınıza binin emrini verir. Onun koyduğu kanun gereğince erkeklerle kadınlar birleşirler, çocuklar doğar, böylece ruhlar ten atlarına binerler. Sonra Cenab-ı Hak ruhları yücelere çekmek diledi mi, atlarınızdan inin emri gelir. Yani ten atlarına binmiş olan canları süfli alemden, dünyadan ulvi aleme, ruh alemine davet için Allah tarafından bu işe memur olanlar atlarınızdan inin emrini verirler. Bu emir gereğince ruhlar ister istemez beden atlarından inerler. Hakk'ın emriyle yine ruhlar alemine varırlar, orada kalırlar. Bundan sonra söz inceleyecek. Artık ateşi azalt, odunu azalt. Yani ruhların bedenlerden ayrılarak ulvi aleme varmaları, aslına kavuşmaları konusu herkesin anlayamadığı bir konudur. Bu sebeple bu dönüş hakkında fazla söz söylememek gerekmektedir.
Küçücük tencere kaynamasın. İdrak tenceresi pek küçük, pek yufkadır. Yani herkesin idrak tencereleri bir değildir. Herkes bu konuya akıl erdiremez. Noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah bir elmalık yaratmış, mana elmalarını harf dalları, söz yaprakları arasında gizlemiş. Dala, yaprağa benzeyen şu ses, harf, şu söz, şu dedikodu perdesinden ötürü elmanın kendisi görünmüyor ama kokusu geliyor. Hiç olmazsa gelen kokuyu içine iyi çek. İyi kokla da seni alsın, aslına götürsün. Yani ey manayı, ruhani zevki arayan kişi, harfler, sözler, sesler arasında gizlenmiş olan mana elmalarını göremiyorsan, hiç olmazsa o mana elmalarının güzel kokusunu içine sindir de o koku seni alsın, mana elmalığına götürsün. Nezle olmamaya, iyi koku almaya bak. Halkın soğuk nefesinden, idraksizlik rüzgarından kendini koru. Çünkü onların havası kıştan da soğuktur. İyice örtün. Burnuna onların havası tesir etmesin. Soğuk alma, hastalanma. Yani ey hak aşığı, manadan zevk almayan basit insanların, dar kafalı bilginlerin sohbetinden sakın. Onların davranışları, onların hevası, sözleri kıştan da soğuktur. Çünkü kışın soğuğu insanın bedenine tesir eder. Kalın giyeceklerle kışın soğuğu önlenir. Fakat nadanların, ukalaların, cahil, kendini beğenmiş, fena tabiatlı kişilerin zehirli sözleri insanın ruhunu üşütür, hasta eder. Bu yüzden bu gibi kişilerden uzak durmak gerekmektedir. Onlar insan şeklinde cansız şeylere benzerler. Şişman tenleri donmuş gibidir. Nefesleri karlı dağlardan esip gelen rüzgarı hatırlatır. Ey hakikati arayan kişi! Senin varlığın üzülünce, yeryüzü karlardan kefene bürününce, hemen Hüsameddin'in güneş kılıcını çek, yere vur.
Yani ey hak aşığı, senin varlığın, bedenin, cahil halkın kar gibi soğuk olan sözlerinden müteessir olursa, Hüsamettin Hazretlerinin güneş gibi parlak ve sıcak kılıcını çek. Yani Mesnevi'yi eline al. Hüsameddin'in güneş kılıcı olan Mesnevi, nefsani hevanın, şehvani duyguların soğukluğunu giderecek, seni ısıtacaktır. Hemen doğudan Allah kılıcını çek, bu dergahı o doğu ile ısıt. O güneş karlara vurunca dağlardan ovalara seller akar. Çünkü o güneş ne doğudadır ne de batıda. O gece gündüz müneccimle harbeder durur. Güneş hal diliyle müneccime der ki, neden benden başka yıldızları alçaklığından, körlüğünden ötürü kendine kıble yaptın, onlarla meşgul oluyorsun? Gerçek yolu göstermeyen yıldızları yol gösterici kıldın. Neden Hazreti İbrahim'in o emin kişinin Kur'an'da geçen ben batanları sevmem sözü hoşuna gitmedi? Güneş dürülüp tor top olunca ayetini inkar ediyorsun. Çünkü güneş sence en yüksek mertebededir. Havanın değişmesini yıldızların tesirinden bilirsin de andolsun yıldıza battığı zaman ayetinden hoşlanmazsın. Fakat ey müneccim, yıldızların tesiri, sevgisi canına işlemiş de o yüzden hakikati söyleyen dostun öğüdü senin bir kulağından giriyor, öbür kulağından çıkıyor. Ey gafil! Bizim öğüdümüz sana tesir etmediği gibi senin öğüdün de bizi ilgilendirmez. Bunu iyi bil. Meğer ki göklerin anahtarlarına sahip olan dosttan sana hususi bir anahtar ihsan edile. Birisinin vaaz eden hocaya, burcun üstüne konmuş olan kuşun başı mı daha kıymetlidir yoksa kuyruğu mu diye sorması.
Birisi bir gün vaaz eden birine dedi ki, minberde senden daha iyi, daha üstün söz söyleyen yok. Ey akıllı kişi, sana bir sorum var. Bu mecliste sualime cevap ver. Bir kale burcunun üstüne bir kuş konsa, o kuşun başı mı daha kıymetlidir, kuyruğu mu? Vaaz eden dedi ki, yüzü şehre doğru, kuyruğu köye doğru ise, bil ki yüzü kuyruğundan daha kıymetlidir. Yok, kuyruğu şehre, yüzü köye doğru ise, sen o kuyruğa kurban ol. O kuyruk onun yüzünden daha kıymetlidir. Kuş yuvasına kadar kanadıyla uçar. İnsanların kanadı da himmettir, gayrettir. Bir aşık hayra ve şerre bulanabilir. Sen onun işlediği hayırlı işe yahut yaptığı kötülüğe bakma. Sadece onun himmetine bak. Doğan kuşu isterse bembeyaz olsun, eşsiz olsun, değil mi ki fare avlıyor? O bayağıdır. Fakat harabede yaşayan baykuş padişaha gönlünü verirse o doğan sayılır. Sen onun yaşadığı yere, görünüşüne bakma. Bir hamur teknesi boyundaki insan gökten de üstündür, esirden de. Şu gökyüzü hiç biz insanın kudretini yücelttik, şereflendirdik ayetini duydu mu? Bu ayeti kim duydu? Dertlere düşmüş, gamlara dolup taşmış insan duydu. Güzelliği, aklı, sözleri, hevesi hiç kimse yeryüzüne, gökyüzüne sundu mu, gösterdi mi? Yüzünün güzelliğini, görüşündeki isabeti hiç gökyüzüne göstermeye, söylemeye kalkıştın mı? Oğlum, gümüş gibi bedenini hamam duvarlarına çizilmiş resimlerin önüne giderek onlara gösterir misin? O huri gibi olan resimleri bırakırsın da yarı kör bir ihtiyar kadına karşı cilvelenirsin.
Seni güzel resimlerden çekip alan ihtiyar kadında nasıl bir çekme gücü var ki o güç resimlerde mevcut değildir. Sen söylemiyorsun, ben söyleyeyim. Seni kendine çeken güç akıldır, duygudur, tedbirdir, candır. İhtiyar kadında insan ile kaynaşan can var. Hamamdaki resimlerde can yok. Hamam duvarındaki resim harekete geçse, derhal seni o ihtiyar kadından çeker, ayırır. Canın üstünlüğü. Can nedir? Hayırdan, şerden haberi olan, lütuf ve ihsana sevinen, zarardan üzülen, ağlayan bir varlık. Madem ki canın sırrı ve mahiyeti insana hayrı ve şerri haber vermesidir, şu halde kimin canı daha fazla duyuyor, haber alıyorsa o daha canlıdır. Ruhun tesiri bilgi ve anlayıştır. Ötelerden haber alıştır. Anlayış, haber alış daha fazla ise o daha fazla Allah'a yakındır. Fakat bu gördüğümüz maddi alemin ötesinde öyle haberler, öyle bilgiler vardır ki bu canlar o meydanda cansız kalır. İlk can Hakk'ın dergahına ulaştı. Canın canı ise Allah'a mazhar oldu. Hakk'a kavuştu. Melekler de tamamıyla akıldan ve candan ibaret idiler. Yeni bir can geldi. Hazreti Adem yaratıldı. Bunun üzerine melekler bu yeni canın adeta bedeni kesildiler. Melekler Adem'i görmek saadetine erince ten gibi Adem'in canına hizmetçi oldular. Şeytan ise başını o candan çevirdi. Onunla bir olmak istemedi. Çünkü o ölü bir uzuv gibiydi.